Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bugün sizlerin çok istediği bir videoyla kennen top lane ile birlikte çok güzel çekti. Bu arada şunu kesebilir miyim? Yavaştan şuradan bir Q daha vurayım. Ah be, flash'ını bile alamadık. Çok güzeldi. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Bakalım kennen top lane, Camille top lane'e karşı neler yapacak? İkisi de birbirinden güçlü çar. Bu arada arkadaşlar videoyu şimdi durdurup like'larınızı ve yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız, yorumlarınız benim için çok önemli. Büyümemiz için çok önemli. Sizin sayenizde büyüyeceğiz. Daha da büyümeye devam edeceğiz. Adamsınız arkadaşlar deyip videoma geçiyorum. Arkadaşlar bu arada Q skill'i başladık. W'da başladık. Q skill'imiz böyle atıyor. Kennen'ın bir özelliği var arkadaşlar. W skill'i. W skill'inin pasifi üç şurikende bir e, farklı bir şuriken vurursunuz. Yani üç normal vuruşta bir. Ve aynı zamanda W'muz aktifi de adama üç tane skill değirseniz W'nun pasifi de dahil adama W basarak stun atabiliyorsunuz. Ve ultiniz de böyle. Yani adama ultiniz de stun atıyor. üç tane şuriken olayı yine. Bakın bir tane yük değirdik mesela. Bundan üç tane değirirsek adama direkt stun yiyor. W açıyorum ikinci. E açmadım. Şöyle. Da, bu arada E skillimizin hızlı koşmamıza yaraması dışında saldırı hızı da veriyor. Bunu çoğu kişi bilmiyor ama burada fight var. Ne yapıyorlar? Çık çık çık. Blue'sun bizim adam neyi çalmış bu? Set niye bir level? Set neden bir level anlamadım. Red de almamış, Blue da almamış. Anlamadım ben neden böyle olduğunu. Hemen dövmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuna da vurduk. Karışık işler. Herhalde bizim adam setin Blue'sunu çalmış galiba. Ve Red'inde de basmış yanlış anlamadıysam. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle W'yu da patlatacağım, adama vurdum. Bakın W patlatınca da büyük. Üçüncü iki vurduğumuzda stun. Farmda last atıyorum. Camille, Kennen şu an metada çok güçlü bir yere sahip değil. Ama oynanılabilir bir char yani düşük elo'dan veya herhangi bir yüksek elo'dan çıkartmayı sağlayabiliriz size. Özellikle Jax'e karşı tercih ediliyor. Tabii ki de Camille counter'ımız ama olsun. Camille, Camille çok rahat kesebiliyor çünkü ultisiyle kendini tutuyor. Arkaya arka safhaya ulaştıramıyor ve aynı zamanda çok rahat dövebiliyor. Ben farm alamıyorum. Biraz kendime tilt oldum. Şöyle biraz toparlanayım. Şöyle dövmeye çalışacağız şimdi. Sadece yapmanız gereken dövmek. Adam bize yaklaşmıyor bile gördüğünüz gibi. Şöyle yaklaşmıyorum. Yaklaşırsam çünkü araya gideceğiz. Şöyle bak, üçüncüyü de vurduk. Stun attık. E'mi kullanmıyorum. Çok güzel fight. E'mi kullandım. Koşuyormuş gibi yaptım. Adam E'sini kullanır diye düşündüm ve kullanmadı. Güzel oynadı bu arada. Ama şöyle ah be. Tam bir tane daha vurabilsem. Bir tane daha yük yapsam flash atıp W basıp öldürecektim. Stun yemeyecektim ama bir tane daha yük yapmadığım için. Çok güzel bir gank Jax'ten. Camille'ın flash'ı aldık bu arada. Güzel, Camille da base atmadı. Şimdi ikinci Q'yu gelirken bizi E ile uçabilir. Evet şöyle.
Şöyle arkadaşlar komboyu attım. İki tane daha normal vuracağım. Camille sana bay bay. Çünkü biz Kennen oynuyoruz ve senin bu taktikleri yapacağını biliyoruz. Çünkü Camille'da öğretiyoruz. Camille'da bildiğimiz için adamın nerede ne yapacağını çok rahat anlayabiliyoruz. Yani bu oyunda aslında yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de karşı rakip adamın ne yapacağını öğrenmek. Karşı rakibin ne yapacağını bilirseniz çok kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi. Gel kardeşim bakalım. Şöyle bir tane Q vurayım sana. Çok güzel. Lane bize itiyor. Acele etmiyoruz. Chill chill devam ediyoruz. Kennen'da ilk başta Q sonra W fulleniyor. Şöyle gideceğim. Şunu, şunu almam çok worth. Bunu aldığını dövebilirim. Lane'i dondurmak mı istiyorum? Hayır. Lane bana itsin. O yüzden E ile koşa koşa lane'e gideceğim. T P atmayacağım. Bekletiyoruz lane'i. Hemen lane'e koşuyoruz. Farmda da mükemmel bir öndeliğimiz var. Bu da çok büyük bir avantaj sağlıyor bize. Hemen şöyle bir tane vurduk. Güzel patlattık bunu. Şöyle last atmaya devam edeceğiz. Şöyle hepsinin bir içinden geçelim şöyle. Vallahi şunu, şunu alacağız diye hepsini kaçırdık galiba. Yok kaçırmam aslında. Bunu da kaçırırım. Aa onu da öldürememişiz. Bunu da öldüremedik. Çünkü normal vuruşum yetmiyor. Biraz farm kaçırdık ama farmda yine de öndeyiz. Kule altında o W'yu patlatmam lazımdı. Şöyle yaptım. Bana uçarsa geri çıkıyorum diye. Stun attım. Dövmeye devam. Şu duvarda uçmayı deneyecek. Hop şöyle dodge'ladık. Gördüğünüz gibi Camille'a karşı nasıl oynamayı bilirseniz Camille'da çok rahat keseceksiniz. Takas atmamda hiçbir sakınca yok. Çünkü birazdan stun atacağım. Ve Q'yu da değirdim. W'm da geliyor. O yüzden önemli değil. Hemen çok kolay bir şekilde kestik Camille'ı da. Gördüğünüz gibi mis gibi kesebiliyorsunuz Kennen'la Camille'ı. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok aslında. Karşısında nasıl oynamayı bilmeniz yeterli. Hatta şöyle bir taktiği var. Yani ben bunlara normalde ulti açıp pushlardım ama E'm geldi. E'm gelmese ulti açıp pushlayacaktım. Ultimizi bunun içinde kullanabiliyoruz. Ama yapmadım burada çünkü adamı keseceğimi düşünüyorum ultiyle. Hemen base'e basıyorum. Wave'i pushladık. Adam çok fazla farm kaybedecek. Bu da bizim lane'i kazanmamızda büyük yardımı var. İlk başta roket kemer alacağım. Zhonya'yı normalde bitirmeyi çok sevmiyorum. Çünkü damage'inden biraz kısıyor bence. Bakın tek Q ile adama ne kadar vurduğumuzu görüyorsunuz. Şu an çok tehlikeliyiz Camille için. Camille buradan bize girecek mi? Girmeyi deneyecek ama girdiği an ölür bence. Şöyle vurmayı deneyeyim. Yok orada değilmiş. Şöyle yapacağım. Normal vurmaya devam ediyorum. Şu E'yi değirsem direkt stun yiyecek. Evet yedirdik stun'ı. Altı olmadan o hemen şöyle ultiyi de açtım. Stunlar atmaya devam edeceğim. Güzel damage. Amaç damage atmaktı zaten. Kesmek değil de. Şimdi birazdan keseceğiz bait deyip ama dikkatli oynamam lazım. Çünkü o da şu an güçlü. altı level oldu. Kaçmam gerekebilir. Stun'ım elimde bakın. E, bu stun demek. Q artı normal vuruş artı W direkt stun atıyor ya da E aynı şekilde. Şu an kesebileceği için uzak duruyorum. T P'm var. T P ile geri gelebilirim. Bu kadar minyon arasına adamı sokmak istiyorum aslında. Hemen şöyle değirdim. Çok kolay bir şekilde kestim. Atlayacağını anladıktan sonrası sizin için çok kolay oluyor. Hemen atlıyor ve kesiyorsunuz adamı. İkinci ise W fullüyoruz. İlk Q sonra W, bunu da unutmayın. yüz altmış altını da aldık. Oyun artık karşı top lane için bitti. Kennen böyle uzakçı bir hero olduğu için çok rahat bir şekilde top'ı kazanabilen hero'lardan. Ama dikkatli oynamazsanız Camille falan direkt indirebiliyor size.
Buradan plate alam alamayacağız. Alamayacağız. Geri dönelim. Yıldırım yerine Spellbook'ta girebilirsiniz bu arada. Bunu da unutmayın. Dizginsiz büyü kitabı da Kennen'da işe yarar. Şu roket kemeri bitirmeyi deniyorum. T P atabilirim sonrasında. Aslında şurada ward olsa şuraya T P atacağım ward atarsa ama T ward yok. O yüzden T P'ye gerek yok. Roket kemeri bitirip T P atacağım. Ve adamı çok rahat döveceğiz. Roket kemeri bitirdim. T P'mi attım. Üstüne bir kronometrem de var. Şöyle yapıyorum. Şöyle stun attık. Geri çıkıyor o zaman. Bakın şunu da şöyle dodge'layabilirsiniz derken adam güzel attı bu sefer. Oo, bot lane'den bir üçte üç geldi. Beklenmedik bir üçte üç çünkü eziliyorlardı. Derken bayağı dayak yedik. Ya işte Camille böyle dövebiliyor. Ne kadar önde olursa olsun ama ben kronometreye baitleyeceğim onu. Söylediğim gibi. Buradan uçmayı deneyecek yine. Oo, oo, bize oyun yapıyor. Camille kardeşim sen bana oyun yaptın demek. Bunu yazdım bir kenara. Bunu yazdım bir kenara. Böyle oyunlara <laughs> gelmeyin arkadaşlar. Adam iyi oynadı bu arada. Hakkını vermek lazım. Evet, adamın flash olduğunu bilseydim tepki verebilirdim ama flash olduğunu bilmiyordum. Sorun yok. Burayı hemen pushlayacağım. Ee, adam öne geçti bu shutdown'u aldıktan sonra. Biz hala ondan öndeyiz ama adam hani zaten matchup'ta önde bir char. Söylediğim gibi. Camille kendini çok rahat kesebiliyor. Şurayı ittirdik. Hemen bir daha Q verdik. Adam geldiği gibi dövmeye bakacağım. Zor, kronometrem var. Kronometreyle oynayabilirim. Flash'ım benim var, onun yok. Böyle dövmeyi deniyorum. Uzaktan döv vuracağız. Devam. Yani aynı şekil. Bana biri geliyor galiba. Gördüm, evet. Sett geliyor. Hemen koşuyoruz arkadaşlar. Seti gördük zaten. Güzel. Sett çıktı şimdi. Geri geliyor. Seti burada döveceğim. E, gelmiyor mu bizim adam? Hemen kronometreyi de bastım. İkisini de çok güzel stunladık gördüğünüz gibi. O öldü. Bunun da buna da bay bay deme zamanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisini de çok rahat bir şekilde baitleyerek Zhonya'mıza kestik kronometremize. Böyle de bir özelliği var char'ın aynı zamanda. Bunu da çok rahat, güzel yapabilen char'lardan. Ben ölmeyeyim de şurada. Canım çok az. Oraya anlaya dikkat etmem lazım. Şöyle pushladık. Hemen base'imizi atıyoruz tekrardan. Mükemmel bir avantaj yakaladık bunları keserek. Ayakkabıyı sihirbaz papuçları aldım. Hızlı koşmam gerekir. O yüzden hızlı koşmak vesaire için iyi bir tercih. Büyü nüfuzu da önemli. Çok fazla büyü nüfuzu veriyor. Bunu da unutmayın. Lane'imize geldik. Şu farmı kaçırmamam lazım. Arkadaşlar bu büyük farmı kaçırmayın, çok önemli. Şöyle farmı da kolay alan bir char. Yani uzakçı ve Doran'ın kılıcıyla başladığı için normal vuruşlarla farmı kolay alabiliyor. Sett bot lane'de görüyorsunuz şu an zaten haritadan da ben de gördüm. Şimdi şöyle kuleden plate almaya başladık. Hemen vuralım. A D Cannon'ı da çekebilirim. Böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın, like'lara yazın. Belki A D Cannon isteyenleriniz vardır. O da güzel olabilir ama A D Cannon belli bir yerden sonra useless kalıyor. Onu da söyleyeyim. A D'de yapılan bir şampiyon. Camille herhalde A F K kaldı bu hareketten sonra. Nerede bilmiyorum. Yazalım. Camille A F K.
Karşıda adamı yine A F K bıraktırdık. Her zamanki gibi hep A F K kalıyorlar ya. Yazamadık da. Yazamadık da. Karşımdaki adamı galiba A F K bıraktırdım ya da internet bağlantısında bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Dümdüz oynuyordu güzel güzel. Büyük ihtimal A F K kaldı. Kuleye vuracakken E'ye basıp vurun. Çünkü saldırı hızı kazanıyorsunuz. Çok daha hızlı bir şekilde kuleyi böyle tak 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 plate'leri alabiliyorsunuz. Kennen'ın birazdan olayını göstereceğim. Flash'ınız varsa karşıda dört kişi ya da beş kişi iç içeyse hepsi ölüyor direkt. Onu göstereceğim ben de size. Gördüğünüz gibi karşıda A F K bıraktık çocuğu. E'ye basıp basıp kuleye vurmaya devam ediyorum. Bakın kırk üç kırk üç hızlı hızlı kuleden. Kuleyi de aldık. Hatta bir dört saniye içinde alırsak plate de bize gelecek hadi. Ve aldık. Plate'i de aldık. İlk kule artı. Son plate'i de aldık. Şimdi biraz roam gezelim. Kennen'ın olayını gerçekleştirelim. beş kişi arasına R ile girelim. Oyunu bitirelim direkt. Oo, rakip seriye başladı. Bir keselim. En sevdiği şey de bu arada Kennen'ın A D C kesmektir. Buraya geliyorum dedim. Arkadan bir çıkalım. Sürpriz yapalım. Morello alacağım. Morello Kennen'ın core itemlarından bir tanesidir. Şuraya T P dört saniye. Nerede? M F burada. Xerath burada. Hmm. Nasıl oynayabilirim? Yürüyerek oynayabilirim. Başka türlü oynayamam herhalde oraya. Pushlarlarsa şu arkadan gelip kesebilirim ikisini de. Evet, şuraya T P'ledim. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Yani zaten Kennen'ın şu an damage'ini siz de görünce diyeceksiniz ki ben de Kennen oynamalıyım. Adam flash attı ama yani atsa ne olur kardeşim, atsa ne olur. Ne yapıyor? <laughs> Bize yaptığına bakın arkadaşlar. Bu kadar rahat flash'ı koyduğunuz zaman Miss Fortune flash, Xerath flash'ı aldık. Direkt ikisini kestik. Gördüğünüz gibi maçı bitirmek bu kadar kolay oluyor Kennen oynarken. Kennen top lane'de bu kadar güçlü. Şimdi hemen mid'i de keselim diyecektim. Mid ölmüş zaten. Top lane'i A F K'da bıraktırdık. Şimdi oyuna dökme diyoruz. Hani oyunda top lane'i A F K bıraktırdınız ya. Hükmedin oyuna. Hükmedin. Siz öndesiniz zaten. Hükmetmeyi unutmayın ki oyun çabuk bitsin. Karşı tarafta ne yapacağını hiçbir şey yapamaz. Size karşılık veremesin. Görüyorsunuz şurayı da ittirdim. Şöyle ah be, o farmı da alabilsem güzel olurdu. Tek atıyorum şu an. Hatta Morello'dan sonra Rabadon aldığım zaman oyun direkt olaraktan bitecek. Şurada bekleyeyim. Set var. Geldim. Stun yedi. Hemen üç yüz altında cebimize koyduk, koymuş olduk. Bana saldırı edeceksin. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Nautilus ona bir tane normal vursa belki keserim. Tamam, flash'ta da oraya zorlamaya gerek yok. Güzel bir şekilde orayı da kestik. yedi bir iki arkadaşlar. Dakika on beş, yedi bir ikilik skor. Oyunu bitiren çar. Direkt bitiriyorsunuz hemen oyunu. Takım da çok önde tabii ki de. Şimdi tek atma zamanı bizi bekliyor. Reward'u koydum. Burada base atıyorum. Hatta şuradan bir sürpriz yapalım mı diyeceğim de nasıl yaparız ki? Yani set girdi burada. Ben kovalayacağım. Ben buradan geleceğim. Geleceğim kardeşim. Geleceğim. Geleceğim arkadan sana yardıma. Geleceğim.
Miss Fortune'u bir keselim arkadaşlar. Miss Fortune'a bay bay deyin. Şöyle direkt üç tane vurduk. O da slow yiyecek red'den dolayı. O da öldü. Miss Fortune'a R bile atmıyorum artık. Zaten R geldiği zaman hepsine tek atacağım. Rabadon al alacağım Morello'dan sonra direkt maç bitecek. Şu an bile bitti. Gördüğünüz gibi. Biraz da eğlencesini çıkartalım maçın. Hani ben oyunların eğlencesini çıkarmayı çok seviyorum. Öne geçtikten sonra kim sevmez ki zaten, değil mi? Şöyle Q attık. Q yetiş... Ah be, çapa tutsa direkt keserdik. Q attık. Olmadı. Şöyle farmların içinden geçtik. Q attık. W'muzu koyduk. Şunları da aldık. Geri diyoruz. Orianna ne yapıyorsun kankam? Bir daha bu kadar yaklaşma, ölürsün. Ah be. Orianna'ya değmiş olsa öldürecektim. Ultim de var. Biraz baitleyeceğim ama çok para var üzerimde. Harcayıp gelsem daha rahat olur benim için. Flash'ım yok. Ama şöyle bir olay yapacağım. Hemen arkadaşlar roket kemeri basıp araya girdiğiniz zaman hepsini öldürebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tutsaydı onu da öldürdük. Yani E'ye basıyorsunuz, R'ye bastınız, roket kemeri attınız, işlerindesiniz. O yüzden roket kemer çok önemli. Hemen E'ye basıp geri çıkıyorum. İtemleri alayım. Direkt Rabadon alayım bence. Daha fazla bir tek görün. Maç bitmezse direkt Rabadon'la tek atayım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bakın şöyle. Gördüğünüz gibi üç vuruşta Orianna nasıl kesilir? Sadece üç tane vurdum. Yani böyle bir damage hiçbir şarda var mı? Gördünüz mü? Bu oyun uzasaydı zaten daha fazlasını da gösterecektim ama ya elimden bu kadar uzatmak geliyor. O bana sıkıyor. Gel at kardeşim gel. Gel vur bakalım gel.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Sen bana öyle vurdun ya, ben sana bir vurayım bakayım kaç vuracağım. Oo, skill'lere bak, güzel atıyor kardeşimiz. Q attık. dört yüz altmış bir vuran bir Q'm var. Camille gelmiş. Hoş gelmişsin kardeşim. Geldiği gibi öldü. Gördüğünüz gibi tek yedi yıldırımda patlayınca. Şimdi enerjimin gelmesini bekliyorum sadece. Enerjim geldiği an E'ye basıp hepsini keseceğim. Flash'ım da var. Şimdi izleyin. En güzel oyun kombosunu izleyin. Bizimkiler girmezse direkt ben kesim bunları. Yapacağım. Yapacağım komboyu hiçbir yerde görmediniz. Duymadınız, bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle güzel bir combo, o da öldü. Gördüğünüz gibi içeri girdik. R'yi bastık. Flash'ı koyduk. Roket kemeri attık. Üçü aynı anda haritadan silindi. Bu kadar güçlü bir çar oynuyoruz aslında. Ama şu an metada çok bir yeri yok. Ama mükemmel bir çar olduğunu kimse değiştiremez. Onu da kestik. on dört bir dakika yirmide. Böyle bir şey olamaz. Vuruyoruz Nexus kulelerine. Kennen isteyenlere de buradan saygılar sevgiler arkadaşlar. İstediğiniz sizin için çektim. Her şampiyonu da sizin için çekmeye devam edeceğim. Bırakmadım, merak etmeyin. Hepsinin yorumlarını okuyorum. Hepinize kalp ve yorum bırakıyorum. Arkadaşlar hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi zaten daha ne kadar vurabiliriz ki? Dakika yirmide yirmi bir K hasar vuran bir çardan bahsediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.